Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bilimi Deneyliyorum setinden ikinci deneyini yapacağız. Deneyimizin adı temizleyici kömür. Malzemelerimizi sayıyorum. iki adet beher, su, gıda boyası, kömür tabletleri, karıştırma çubuğu, huni ve filtre kağıdı arkadaşlar. Arkadaşlar su saf, kokusuz ve berraktır. Suya herhangi bir madde kattığımızda suyun saflığı bozulur. Peki suyu eski haline döndürebilir miyiz? Bunu sizlerle deneyimizde gözlemleyelim. Su dolu beherimizin içine yaklaşık üç damla gıda boyası atıyoruz. Evet, şimdi karıştırma çubuğumuzla karıştıracağız. Evet, şimdi kömür tabletlerimizi atıyoruz. üç tane atacağım. Ya da dört tane. Ben dört tane attım. Şöyle. Evet, şimdi bunu beş dakika boyunca karıştıracağız. Arkadaşlar tam beş dakika boyunca karıştırıyorum ancak bu kadar çözülebildiler. Gördüğünüz gibi aktif karbonları da çıkmaya başladı. Şimdi hunimizi diğer bardağımızın içine koyuyoruz. Filtre kağıdımızı da içine yerleştiriyorum. Şöyle. Bardağımızdaki suyu döküyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar filtre kağıdı suyumuzu temizledi. Şöyle biraz daha ilave edelim suyumuzu.
Dediğim gibi arkadaşlar, suyu temizledi. Arkadaşlar, aynı musluklarımızdaki filtrelerde bu fil- filtre kağıdı sayesinde suyumuzu tekrar temiz olarak bize veriyor. Bir dahaki deneyimde görüşürüz.